Mesela öyle demiyor mu canım, din devlete karışmasın, devlet de dine karışmasın demiyorlar mı? Yani bu kelimeleri duymuyor muyuz biz ya? Aptal mıyız yoksa? Düşünemiyor muyuz? Ne diyorlar bu adamlar diye? Ulan bu adam nasıl söylüyor bu serseri profesör ya? Din devlete karışmasınmış, devlet de dine karışmasınmış. Zaten bu Türkiye'yle yürümüyor. Devlet dinin her şeyine karışıyor mu, karışmıyor mu? Her şeye karışıyor. Kurban derimize, kestiğimiz kurbanların derisine bile karışıyor. Neye karışmıyor ki? Ama din devlete karışıyor mu, karışmıyor mu Türkiye'de? Haddine mi ki dinin ve din hocalarının devlete karışması mümkün mü? Nerede görülmüş? Peki din devlete karışmasa ne olur? Ya dünyanın en büyük akılsızlığıdır bu. Dünyanın en büyük mantıksızlığıdır bu. Soruyorum size ki vaktiyle zaman zaman söylemişimdir. Bir zamanlar mahkemelerin, yani Cumhuriyet savcılarının, ağır ceza mahkemelerinin ve devlet güvenlik mahkemelerinin, 5 sene de sıkı yönetim mahkemelerinin demirbaşıydım. Git gel, git gel, salıncak gibi git mahkemeye gel eve, git karakola gel eve. Uzatmayın, bunları hepiniz biliyorsunuz, söylemeye gerek yok. Adeta demirbaş, adeta abone, tanımayan kalmamıştı. Savcının karşısına gidince, hoca yine mi geldin derdi. Ya niye yine mi geldin diyorsun savcı bey, sen çağırmasan ben gelir miyim buraya? Burası cehennemin dibi lan burası. Ben buraya niye geleyim? Çağırıyorsunuz geliyor, karakoldan kağıt geliyor. 24 saate gitmezsen polis seni gelip götürüyor. Geldik. Bir sefer yine böyle divrikli bir savcı vardı, 55 yaşında. Hayattaysa Allah selamet versin, ölmüşse rahmet etsin, fena bir adam değildi. İfademizi alırken öyle sigara içerdi ki iki defa boğulma tehlikesi geçirdi. Aynen boğaz vapuru gibi duman çıkarıyor herif ya. Boğaz vapuru. Mübarek adam, ne bu zehirleniyorsun ya? Sigara büyük bela. Hiçbir Müslümana vallahi yakışmıyor. Deseler ki bana hocam Müslümana yakışmayan bir numaralı şey nedir? Derim ki vallahi sigaradır. Hiç yakışmıyor. Bir Müslüman ağzından güzel sözler, güzel kelimeler, güzel kokular yayılmalı ya. Böyle pislik kokular yayılmamalı be. Ayıp ya. Yani kalaycı körüğünün yanında otururum. Kalaycı körüğü var ya, fıs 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 fıs. Onun yanında otur, sigara içenin yanında oturma. Ne berbat bir şey.
İfademi yazdı, çizdi bir şeyler. Ondan sonra dedi ki hoca, dışarı çıkmadan bir şey soracağım dedi. Ama dedi aklına bir şey gelmesin, resmi olarak sormayacağım. Şahsi soracağım. Şahsi olarak dedi, yani ben kendi merak ettiğim bir şey var. Seninle alakalı değil dedi, benimle alakalı dedi. Savcı bu. Hay hay dedim, sayın savcım buyurun. Dedi ki, laiklik diye bir şey var dedi, biliyorsun dedi, konuşuyorlar, yazıyorlar, çarpıyorlar, çırpıyorlar, sen de buraya onun için geliyorsun dedi, anan ağlıyor dedi bana. Laiklik. İşte din devlete karışmayacak, devlet de dine karışmayacak diyorlar. Esas dedi bunu Kur'an-ı Kerim'e göre bana anlatır mısın dedi. Adam merak etmiş yani, Müslüman da bir adam. Hayattaysa dediğim Allah selamet versin. Dedim ki sayın savcım, bununla alakalı Kur'an'da tam 2152 ayet var. Kur'an'da en çok laiklikle alakalı ayet var. Hadislerde bir o kadar da hadisler var. Bütün bunları dedim sana okuyayım desem 2 gün beni dinlemen lazım. Tabii şurada 2 dakika beklemek mümkün değil. Kapıda dedim ifade bekleyen bir sürü adam var. Kısadan açıkla dedi bana, kısadan. Hah, kısadan açıklamak lazım gelirse tarifinden dedim cevap vereyim. Tarifi var bunun. Tarifini herkes biliyor. Laiklik demek din devlete karışmayacak, devlet de dine karışmayacak. Tamam. Türkiye'de devlet dine karışıyor. Diyanet İşleri Başkanı'nı devlet tayin ediyor. Vilayet müftülerini kim tayin ediyor? Bak ses gelmiyor. Devlet ya. Batı Trakya'da müftüyü kim tayin ediyor? Halk seçiyor, halk! Duymadınız mı ya Batı Trakya'da müftüleri halkın seçtiğini? Türkiye'de devlet tayin ediyor. İstemediği müftüyü kulağından tutup akşam atıyor. Devlet, hani karışmayacaktın sen İslam'a, dine, din adamına? Neyse oraya girme. Anlattım ben bunları savcıya. Dedi ki hocam tamam dedi, bunlar oluyor dedi, biz buralara girmeyelim, çıkamayız dedi. Çözemeyiz, doğru yani. O zaman dedim devletin dine karışmasına karışmayalım diyorsunuz. Geriye bir madde kaldı, nedir? Dinin devlete karışmaması. Öyle değil mi? Bir madde kalıyor. Dinin devlete karışmaması. Tam o esnaya, o noktaya gelmiştik ki, çay ısmarlamış. Savcının masasının altında, ayağının altında bir zil var. Ayakkabıyla bastı mı o çay ocağından çay isteniyor manasına geliyormuş. Gizli, sen baksan bulamazsın. Ayağının altında zil var. Bastı mı zırrrr, çaycıdan çay geliyor. O anda çay geldi. Çay gelince aklıma da vallahi temsil geldi. Allah'ın işi bu.
Din devlete karışmazsa devlet ne olur? Şimdi o noktadayız, çay geldi. Çayı getiren adam, ocakçı, personelliyiz. Çayı oraya koydu, yanına da şekeri koydu. Yani çayla şeker yan yana. Dedim ki sayın savcı, işte meselemiz çözüldü. Şu şekeri dedim, çaya karıştırmasak, aman şu şekeri çaya karıştırma ha. Tamam karıştırmayayım. O zaman çay ne olur dedim. Biraz durdu, şekersiz çay olur hocam dedi. Hay Allah razı olsun dedim. Bir misal daha arz edeyim dedim zat-ı âlinize. Şuraya bir kase çorba koyalım, yanına da tuz koyalım, sakın bu tuzu çorbaya karıştırmasın ha deseniz, çorba ne olur dedim, tuzsuz çorba olur dedi. Aynı mantıkla, aynı muhakemeyle sualinize cevap vermek istiyorum dedim. Şuraya devleti koyalım, şuraya da dini koyalım, sakın dini devlete karıştırma ha derseniz devlet ne olur dedim, kendi ağzıyla dinsiz olur demesin mi? Vallahi böyle. Dedim ki bak sayın savcım, dinsiz olur kelimesi sen kullandın, ben kullanmadım, karışma dedim. Başıma bir iş getirmeyesin. Hiç unutmam adamın profilini, yüzünü, çehresini. Vallahi biraz dur dedik hocam, bu namussuzlar bizi aldatmışlar dedi ya. Koskoca savcı bu adam. 70 yıldır bununla milleti oyalıyorlar Müslümanlar. Yapmayın Allah aşkına gençler, kardeşler. Bırakın şu işleri ya.